Merhaba herkese, yeni videodan T Y T Branşlar Karması Türkiye Genel Sınavına birazcık bahsedeceğim bugün. Şimdi genel olarak söyleyeyim, yine A Y T'si gibi bu da çok kaliteliydi bence. ÖSYM'ye çok yakın bir denemeydi. Yani güzel sormuşlardı. Şimdi Türkçeden başlayayım. Yani bence Türkçesi hatta ÖSYM'nin Türkçesinin bir tık altıydı. Yani gayet anlaşılır sorular vardı. Dil bilgisi de o kadar zorlamamıştı yani. Normal bir Türkçesi vardı. Zaten akıp gidiyordu yani, paragraflar güzeldi, ben beğendim. Sosyale gelecek olursam, e, o da yine ÖSYM gibiydi. Mesela dini kolaydı. Zaten bütün sorular yorumdu. Bilgi sorusu yoktu diye hatırlıyorum. Felsefe hani bu sene birazcık zorlamışlardı. Mesela şeyde ÖSYM'de. Ama bu bunun felsefesi de normaldi. Tamam, iki üç tane falan bilgi sorusu vardı yani, o kadar. Coğrafya ve tarih de bence iyiydi. Yani sosyalde genel anlamda bence tam ÖSYM gibi olmuş. Onu da yine beğendim. Fene gelecek olursam fiziği çok güzeldi. Kimya ve biyolojisi normaldi ama fiziği ben bayağı beğendim. Fizikte çok güzel sorular vardı. Gerçekten çok özgün soru yazmışlar. Ee, beğendim yani bayağı. Netim düşük gelebilir yani, bilmiyorum. Yani fen hakkında. Yani fizik hakkında daha doğrusu, ama yine de güzeldi yani, bana bir şeyler katacağını umuyorum. Matematiğe gelirsem bence matematik de çok güzeldi. Ee, orta diyelim, hatta ortanın da bir tık üstü olabilir. Ben geometride zorlandım. Geometri üç tane soruda falan zorlandım yani. O kadar problemler ama normalde, ama güzel problemler de vardı yine. Temel kavramlarda birazcık sürem gitti hatta. Böyle arkadaşlar, genel olarak iyiydi, güzel deneme, kaliteliydi. Siz düşüncelerinizi yazabilirsiniz yoruma. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.